Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz, cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün her pazartesi bildiğiniz üzere Kulüp Selection takımları geliyor ve biz de bunlardan güzel bir top açılımı yapıyoruz. Bugün arkadaşlar 4 tane Kulüp Selection takım geldi. Schalke, Ajax, Bayer Leverkusen ve Atalanta gibi 4 tane takım geldi. Biz de bunlardan güzel bir top açılımı yapacağız. Sizler bu top açılımlarını açtınız mı, açmadınız mı? Açtıysanız hangi isimleri buldunuz? Veyahut hangi isimleri istiyordunuz, hangi isimleri buldunuz? Yorumlara yazın bakalım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce dün efsane 2 tane bilgilendirme videosu geldi. Türkçe spiker yaması gibi ve bir yılbaşı ödüllerinde ne verilecek, onların hakkında bilgiler verdim arkadaşlar. O videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum. Şöyle tıkladığımızda ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum ve hemen top açılımlarımıza seri seri geçiyorum. Schalke var arkadaşlar. Schalke'den Ozan Kabak'ı çok istiyorum. Bayer Leverkusen var dediğim gibi. Atalanta ve Ajax var arkadaşlar. Siz bu top açılımlarından hangisini yaptınız? Yorumlara yazın bakalım. Bir de görüyorsunuz arkadaşlar, bir tane de bedava efsanemiz var. Bunu da sona saklayacağım. Bakın bedava, içinde efsaneler var. Abi inşallah bir Ronaldinho veya da Maradona gelir diyorum. Hemen şöyle geçelim. Buradan da arkadaşlar herkesin istediği gibi ben de Ozan Kabak'ı çok istiyorum. Kral bize çık ya lütfen. 96 overall'lu güzel bir stoper oyuncusu. Hemen anlaşalım bakalım ilk top açılımınızdan hangi efsaneyi bulacağız diyorum. Sizler bu top açılımlarından hangisini bulduysanız yorumlara yazın bakalım. Kim geldi? Aga be, sarı top bulduk. Konami be. Ne var bir de iyi bir oyuncu getirsen. 84 overall'lı sol bek oyuncusu geldi. Bayer Leverkusen'e bakalım bir de. 88. Buradan açmaya, aslında bu top açımlardan açmaya değer bir oyuncular yok. Ben Ozan için açmayı düşünüyorum sadece. Atalanta'dan var. Şöyle baktığımızda Zapata var. 95 overall'ı. Şöyle görüyorsunuz santrafor oyuncusu. Yani bu da en fazla 95 overall'ı. Şöyle Ajax'tan oyuncularına bakalım bir de. Ben de ilk defa bakıyorum sizlerle beraber. Hemen buradan da değmez abi. Bir Atalanta ve Ajax için açalım. Hatta hepsinden birer tane açalım diyorum. Anlaş dedik. Bakalım hangisini bulacağız. İnşallah bir Ozan'ı buluruz be. Hadi be Konami. Bizleri bir şaşırt be. Ver bir şu oyuncuyu. Sağ ayak.
Bakıyoruz. 25 numara. Hoş geldin kral diyorum. Harit geldi, 88 overall ofansif orta saha oyuncusu. Schalke'nin. Hoş geldin diyorum. Hiç yoktan gene de iyidir arkadaşlar. Makas çalımı, çift dokunuş, Marsilya dönüşü, sombrero, ayak çalma ve dönüş, içi sektirme, tek pas, ara pası verme, dış plaseci, kurnazlık gibi özellikleri var. Harit'in de hoş geldin diyelim. Ama tabii ki gönlümüzdeki oyuncu Ozan Kabak. Hemen şöyle baktığımızda Leverkusen'den bir tane Leverkusen'den açalım abi. Hepsinden açalım o zaman ya. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Allah fark etmez. Siyah top gelsin de diyorum. Ne gelirse gelsin. Sol ayak. Ne oyuncusu bu? Orta saha mı? Ofansif orta saha mı? Bakıyoruz. Sol açık geldi. Diaby hoş geldin diyelim. Şöyle bir bakalım özelliklerine. 86 vuruldu. Evet. Çift dokunuş, ayak çalma ve dönüş, içi sektirme, üzerine pasma kontrol, uzun mesafe şut çekme, akrobatik topuk hareketi, anında şut, kurnazlık, süper yedek gibi özellikleri var. Hoş geldin diyorum. Bedava efsaneden inşallah güzel isim buluruz bakın. Leverkusen'den de açtık. Atalanta'dan biz Zapata gelirse güzel olur. Hadi be. İtalya gitti. Güzel bir isim ver. Sağ ayak. 15 numarayla. Tamam, siyah topu bulduk ama fazla da güzel bir isimler yok. Zaten bu top açılımının içinde güzel bir isim yok ki abi. Ne bekliyorsam. Orta saha oyuncusu geldi. Hemen şöyle becerilerine falan bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Bir becerilerine bakalım. Hafif yüksekten pas, adam markajı, pozisyon takip, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu gibi özellikleri var. 85, 86, yani 90'a 90'lık bir özelliği yok diyebilirim. Orta saha oyuncusu 85 overall'ı. Hoş geldin diyelim. Tamam, bir de Ajax'tan açalım abi. Yani hepsinin gönlünü almış olduk. Son olarak da tabii ki de Ozan Kabak için açacağız. İnşallah gelirsin be. Allah'ım ne olur bir Ozan'ı ver ya bize. Konami ne olur ver artık bize ya Ozan'ı. Yusuf Yazıcı geldi Player of the Week'ten. Onu vermedin. Abi sarı top ne ya? Sarı top ne abi? O kadar siyah top var. İçinden bir sarı top mu verdin? İki tane sarı top bulduk ya.
Geç abi, özelliğine bile bakılmaz diyorum. Ozan lütfen gel ya. Son top açılımı. Kafa, dengeli pas, adam markajı, top kesme, akrobatik uzaklaştırma, mücadele ruhu gibi özellikler var. Kabağında anlaş diyorum. 100 MyClub parasını ödedim. Hadi be Konami. Haydi be Konami diyorum. Anlaş dedim. Sizler için yaptım. Güzel bir isim ver. Hadi be. Konami be. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Zaten oyuncular çöp. Çöp içinden çöpü veriyorsun abi ya. Geç abi ya. Bu ne ya? Şöyle tıklayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, Maradona, Cruyff, Zico, Ronaldinho. İnşallah bir kimi versin ya? Bir Maradona'yı versin be. Hadi be. Konami inşallah bari bir Ozan'ı vermedin bize. Bir Maradona'yı ver be. Sağ ayak. 90 üstü olsun. Kim? Puyol mu? Bakıyoruz. Batistuta gelmiş abi. Ben Puyol'la Batistuta'yı nasıl karıştırdım ya. Ama ikisinin de saç uzun ya, olabilir. 89 overall'lı santrafor oyuncusu Batistuta güzel ama tabii ki de gönlümüzde Ronaldinho ve Maradona vardı. Hoş geldin kral diyorum. Kafa açtırma, şut kontrol, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak koşu, yükselen şutlar, akrobatik, anında şut, tek pas, kaptanlık ve şöyle baktığımızda da korunmazlık, uzaktan şut atabilen gibi özellikleri varmış. 92 ofansif farkındalık, 92 bitiricilik, 97 şut gücü, şut gücü efsaneymiş be Batistuta. Beklemiyordum yani, ne yalan söyleyeyim. Hızı da güzelse oynatırız abi. 86'da hızı varmış, idare eder. Şöyle bakalım. Güzel güzel, beğendim valla. En azından yani onların yerine bu çıkması biraz daha iyi oldu. Yani Maradona veyahut da Ronaldinho bulamadıysak Batistuta'nın çıkması da birazcık da olsun sevindirdi bizleri. Evet arkadaşlar, güzel bir top açılımı yaptığımıza inanıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi butonuna gömçürün diyorum abi. Abone değilseniz abone olup bildirimler çünkü böyle en efsane top açılımlardan, en efsane bilgilendirmelerden en kısa sürede haberdar alın diyorum. Günde 2 video arkadaşlar, bomba gibi gidiyoruz. Bir beğeninizi alırım diyorum. Abone değilseniz dediğim gibi abone olup bildirimleri açın. Çekilişimize katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinize belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.